Korona belası 8300'e yakın kişiyi canından etti. 170 ülkede 204 binden fazla virüs kurbanı hastanelerde. Covid-19 sadece sağlığımızı bozmadı, dünya ekonomisini de alt üst etti. Binlerce şirket iflas bayrağı çekti.
Binlerce hasta bu kapıdan iyileşmek için girdi. Ama yüzlercesinin o hastaneden dirisi değil, ölüsü çıktı. Gazeteler ölüm ilanlarıyla doldu. İtalya korona cehenneminden çıkamadı. Salgın kurbanlarının sayısı 2500'ü aştı. Emekliler, tıp fakültesi öğrencileri göreve çağrıldı. Burası da İspanya. Ölü sayısı 623. Halk sokağa değil balkona çıktı. Alınmayan önlemleri protesto etti. Felaketin 5 numaralı adresi Fransa. Ölü sayısı 175. Ordu da sokakta, poliste. Öksürük artık tehdit oldu. Polise kızan kadın tepkisini öksürerek verdi. İran'da ölü sayısı 1135'e ulaştı. 103 yaşında bir kadın inanılmazı başardı. Koronaya çalım attı. 6 günde iyileşip taburcu edildi. Almanya'da polis timlerinin yeni görevi ateş ölçmek, şüphelileri hastanelere götürmek. 170 ülkede 8272 kişi canından oldu. Vaka sayısı 205 bine dayandı. İngiltere'de 55 yaşındaki Hayri Ergönül, Avusturya'da ise 28 yaşındaki Yonca Akyol isimli iki Türk vatandaşının hayatını kaybettiği açıklandı. Virüs dünyayı sadece sağlığından etmedi. Borsalar çöktü, binlerce şirket iflas bayrağı çekti. Pek çok ülke sınırlarını kapadı, sokağa çıkmayı izne bağladı. Bu illetten kurtulmak için sadece Amerika 1 trilyon dolar bütçe ayırdı. Korona dünyada yeni bir çağ başlattı.